CELALİ Tuning YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Burak. CELALİ Tuning ve Celal Garage'ın bugünkü proje aracı karşınızda BMW 7 serisi F01. Arkadaşlar 5 kasanın dönüşümünü çok yapmıştık. 3 kasalar da dönüşüyor, 7 kasalar da dönüşüyor. Bu videoda sizlere detaylı bir şekilde 7 kasanın dönüşümünü anlatacağız. Montaj aşamalarını göstereceğiz. En sonunda bitmiş halini anlatımını yapacağız. Aracımız 2009 model F01 7 kasa. Çok güzel, sevdiğim bir araç. Biz bu aracı komple değiştireceğiz. Bu değişimde neler var? Çamurluklarımız değişiyor arkadaşlar. Jant lastiklerimiz değişecek. Kaputumuz değişecek. Ön tampon, farlarımız, böbreklerimiz, ön kafa olduğu gibi değişecek arkadaşlar. Cam filmleri eski. Bunları sökeceğiz, yenileyeceğiz. Buralar piyano bile kaplanmış. Kötü bir işçilik kalkmış. Bunları söküp temizleyeceğiz. Krom bir şekilde devam edecek. Arka tarafta arkadaşlar çamurluğumuzun şu uç kısmı kesilecek. Buraya eklenecek. Yeni stopa göre, yeni bagaja göre ve tampona göre bu kısımda bir işlem olacak. Kesilip buraya parça eklenecek. Stoplarımız değişecek. Arka tamponumuz değişecek. Bagaj kapağımız değişecek arkadaşlar. Arka egzoz uçlarımız gelecek. Yeni kasa G12'ye çevireceğiz arkadaşlar bunu. 2023 model G12'ye çevireceğiz. Dışarıda yapacağımız işlemler bunlar. Bunları sökerken, takarken detaylı montaj aşamalarını sizlerle paylaşacağız. İç mekanda arkadaşlar komple 4 kapı torpido ayak altları olmak üzere 64 renk telefondan kontrollü iç ambiyansımız gelecek. G kasa görünüm çıkıntılı büyük tip multimedya ekranımız gelecek arkadaşlar. Kristal vites topuzumuz gelecek joystickle beraber. Yeni G kasanın direksiyonu gelecek ve bunlar yarı hayalet. Bunu söküp G kasanın sıfır hayalet ekranını uygulayacağız araca. Yapacağımız işlemler bunlar. Değişecek olanlar olabilir işlemleri yaparken. Ekleyeceklerimiz olabilir. İşte pasta cilasını yapacağız komple. Bu aracı 4 günde müşterimize teslim edeceğiz. Boyalar aracın boya koduna göre boyanıp hazır bir şekilde bizlerde olacak. Sök tak işlemlerini burada garajımızda ustalarımız tarafından yapılacak arkadaşlar. Keyifli bir video olacak. Size de şimdiden keyifli seyirler. Bakalım nasıl bir dönüşüm olacak. Videoya geçmeden hemen önce aşağıda kanala abone ol butonu var. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız memnun oluruz. Herkese şimdiden keyifli seyirler.
7 serisi projemiz bitti arkadaşlar. Komple iç dış facelift oldu. Çok yakıştı, çok güzel oldu. Bizler çok beğendik. Ön tampon, panjur ve farlar tamamen işi bitiriyor. Gördüğünüz gibi uzun kısa vesaire lazer farlarımız takıldı. Kaputumuz değişti, çamurluklarımız değişti arkadaşlar. Jantlarımız değişti.
Arka çamurluklarımızın ucu kesildi. Oraya ek parça yapıldı. Çünkü arka taraftan stopların şekli farklı. Yeni 7 serilerinde. Arka stoplarımız bu şekilde. Bagaj kapağımız değişti. Arka difüzör ve tamponumuz eklendi arkadaşlar. Sinyallerimiz, lambalarımız vesaire hepsi sorunsuz bir şekilde çalışır. Arkadan görünümü bu şekildeydi. Şimdi iç tarafa geçtiğimiz zaman iç tarafta yeni nesil G kasanın direksiyonu uygulandı. Tüm tuşları aktif. F1'ler, kulakçıklar aktif. Yeni nesil G kasanın hayalet ekranı uygulandı. 4 farklı modda ürün çalışır. Farklı modlarda çalışır arkadaşlar. Aracınızda head-up varsa head-up'ı da destekler ürünümüz. 12.3 inç yeni nesil G serisinin multimedya ekranını uyguladık. Söket sökete uyumlu Apple CarPlay ile arkadaşlar. 4 RAM 64 hafızalı 8 çekirdek bir ürün. İç ambiyansımız uygulandı onun haricinde torpido kapılar ayak altlarına, vitesin kenarındaki joystick'imiz vesaire hepsi aktif şekilde çalışır. Bu işlemleri yaparken herhangi bir kablo kesme, biçme işlemi yapmıyoruz arkadaşlar. Ürünler birebir söket sökete çalışıyor. 7 serisine yaptığımız iç ve dış facelift işlemleri bunlardı. Sizce nasıl oldu? Yorumlarınızı bekliyoruz. Detaylı bilgi, ayrıntılı fiyat bilgisi için telefon numaramızı söylüyorum. 0545 540 44 65. Bu numaradan bizzat benimle görüşüp tüm detaylı bilgileri alabilirsiniz. Aracın hızlı dönüşüm videosunu Instagram, TikTok, Facebook, Celali Tuning sayfalarında bulabilirsiniz. Herkese iyi günler.